Bugün çok beklediğiniz şeyi yapıyorum. Dalıyorum. Bu arkadaşlar bu arada öyle dalış için değil, korktuğumdan değil. Bu da bu maskeyi takınca suyun dibinden nefes alabiliyorsunuz bununla. Mantıklı bir şey. Bir dakika. Şöyle. Oldu mu? Oldu. Bu arada ee, hatırlamıyorsunuz. Yüzmenizi sağlıyor.
Ben açtım bu arada. Sakin ol, sakin ol Berda. Alperen sakin ol. Bak devamı gelmiyor değil mi? Tam yanımıza geldi. Artık bir de yok artık kaybolmuş. Devamı gelmez inşallah bu arada. Ben onları istemem. Bunları sana kaldıramam.
Harikaydı galiba dalış.
Ulan ben size demedim mi?
Süper değil mi?
Ben size dalacağım demedim mi?
Bayağı o adam değil. Hadi sen şey
Şimdi kısacası maskeyi sizlere tanıtmak istiyorum. Bu maskenin bu şekilde şnorkeli var. Kendisi birazcık uzaya çıkan astronot malzemeleri maskelerine benziyor. Tam orada numara. Siz de o sesi duyuyor musunuz? Korkaklar lan. Ben o daldım öyle bir dakika yüzdüm. Onunla dalacağım diye çığlık kıyamet. Şimdi arkadaşlar bu maskemiz şuradan takılıyor. Açıyorsunuz böyle buraya. Şuradan kafanızı şöyle bakın. Sokuyoruz. Soktum mesela. Sonra burayı böyle elinizle tamam. Çenenizi kapatacak tamamen. Her şey noldu?
Nereye gittiniz?
Ee, burada ben ayağımı yere değdiremiyorum. Şuna bakar mısın? Sana bakar mısın? Korkmuyor.
Harika. Evet arkadaşlar, maskemizi tanıttık. Emir şu an çok güzel maskesiyle daldı. Bundan sonra da yakında elbiselerini de alacağız. Dalış elbiselerini.
Ee, şnorkel.
Ve evet, şnorkeli.
Şnorkelle ağzınızdan nefes alıyorsunuz.
Hep beraber balık avı için.
Şunu unutmayın ki şnorkeliniz varsa asla ama asla burun kullanmıyorsunuz.
Evet. Evet.
Bir tek ağız kullanıyorsunuz şöyle. Öyle de gayet yani burun kullanıyorsunuz. Yani kullanmıyorsunuz aslında ama burun kullanıyor gibi oluyor.
Evet arkadaşlar. Emir'in daha sonraki dalış videoları sırayla gelecek.
Evet, sonra tam yüzmeyi öğrenince geleceğim, koşacağım, koşacağım. Suyun için böyle bir bombalamak.
Tam yüzmeyi zaten biliyorsun.
Evet, tam öğreneceğim.
Tam dalışa başlayacaksın artık.
Evet, sonra
Dalış eğitimlerinden sonra dalışın başlayacak.
düşeceğim lan.
Evet arkadaşlar. Bugünlük eğitim videomuz bu. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.
Atlayacağım.
Like atın, yorum yazın.
Atlıyorum.